Kaptan Ömer Bey, balık fiyatları ne durumda?
Balık fiyatları hava koşulları yüzünden denizlerde fırtına var kaç günden beri. Fiyatlar biraz yüksek bu ara kızım. Halkımızın alım gücü zaten yok. Fiyatlar da yüksek. Balık satışımız düşük görüyorsunuz. 10-15 lira sattığımız istavritin kilosu 25-30 lira. 15-20 lira sattığımız mezgit 35-40 lira. Hamsi, yerli hamsi, buranın hamsi ama 2-3 ay önce bu sahneye koyulan hamsi, taze hamsi sayılır. 40 lira 50 lira satılıyor.
Bu mevsimde hamsi bulmak çok zordur.
Zor. Onun için zaten bu hamsi mevsiminde şoklanmış hamsi. Denizde tuttuğu zaman kayık, bu hamsiyi kayıkta denizde şokluyor, bu sahneye koyuyor. Çıkartıp şu anda satıyor. 2-3 ay önce tutulan hamsi bu hamsi.
Peki efendim, vatandaş talep ediyor mu?
Hamsi canı çeken gelip alıyor kızım.
Çok pahalı. El yakıyor, yanıyoruz. <laughs> Nasıl ne diyebilirim?
Gücümüz yetmiyor.
Çok pahalı, doğru söylüyor bayağı.
Nasıl gücümüz yetsin?
Benim dediğim gibi halkımızın alım gücü az, zayıf.
Yetmiyor. Hayat pahalı.